Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru yapacağım. Sonunda arkadaşlar size seri seri videolar atabileceğim. Yani artık hesabım bilgisayarın üzerinde olduğu için istediğiniz gibi size Roblox ya da Brawl Stars videoları atabileceğim. Önce arkadaşlar size video çekmek için Free Screen Recorder adlı bir tane uygulama gerekiyor. Bu Free Screen Recorder'ı yüklediğinizde altta bir tane record diye bir tane tuş çıkıyor açtığınızda. O record tuşuna bastığınızda sizi ekranınızdaki olan hepsi ne varsa ekranınızda direkt kaydetmeye başlıyor. İşte arkadaşlar bu uygulamanız oluyor. Onunla kaydediyor ve istediğiniz dosyaya koyuyor. Sonra oturumunuz olmak zorunda. Oturumunuzu açtıktan sonra YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a girince ilk çıkana tıklıyorsunuz ve size e, burada videoların kısmından kendi eski videolarınızı görüyorsunuz. Bir de burada e, art, üzerinde artı olan bir tane kamera tuşu var. Buradan video ve daha fazlasını oluştur kısmı yazıyor. Basınca video yükle ve canlı yayın yap tuşu çıkıyor. Video yükle diyorsunuz. Sizi YouTube Studio adlı bir bir yere atıyor. Ne bileyim adı neyse artık. Ondan sonra burada dosya seç kısmına geliyorsunuz ve bilgisayarın üzerindeki herhangi bir dosyayı buraya koyup YouTube'a buraya koyuyorsunuz. Buraya koyduğunuzda da onu direkt ben YouTube'a atıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.